iki bin on Linea aracımıza bu gördüğünüz konsoldan bagaj işareti var zaten. Ona bagajı bağlayacağız. Bagaj buradan açılabilecek, açılabilecek. Sonrasında hemen yan tarafında yine bir tuşumuz var. Onu da basılır hale getirdik. Bu da o şekilde. Ayarlaması biraz zaman aldı ama inşallah olacak. Şimdi normalde burada pinleri var sistemin. Şurada. Fakat burada kablo karşılıkları yok. Buraya çakacağımız uygun pin olmadığı için elimizde onları içeriden lehimleyerek, yani kilitleme açma tuşunun kablolarını buradan çıkarttım. Şimdi montajını yapalım ve nasipse deneyelim bakalım. Daha önce tabi şu sol taraf kırıktı. Orayı da vida olsaydı yanımızda vida ile yapacaktık. Ama tabi gece yaptığımız için bu sistemi burada plastikle yapıştırma olarak yaptık. Burası zaten vidalı. Bu konnektörü sökmüştük. Bunu da tekrar buraya takıyoruz. Pin çakma işimiz olmadığı için. Birkaç dakika içinde bağlantıyı yaptık. Şöyle karşıda da kapı kilidi görünsün istiyorum ama görünürse tabi. Düğmeye basıyorum. Kilitleli. Düğmeye basıyorum. Açtı gibi. Diğer ana soket şu anda bağlı değil. Fakat biz de yine bunu soketli yaptık. Yine sökmek gerekirse buradaki soketini ayırıp sökebilecek müşterimiz ya da ustalarımız. Gerekli yerleri izole bantla bantladıktan sonra en son bez bantla bantladık ve bağlantı kısmı bitti. Tabi az önce bir iki dakikada bağlantı yaptığım dediğimiz yer iki kabloyu bağlamış, bağlamak oldu. Tesisatını daha önce hazırlayıp koymuştuk. Toplamda bu işlemleri yapmak neredeyse bir gününü alıyor. Tabi burada en çok uğraştıran kısım burası. Şuralara bakın, sabit, basmıyor. Oraları, yani bu da o şekildeydi. Bunu da ayarladık bu şekilde. Teyip bağlanırken normalde bunların uçları da böyle, eğer herhangi bir yere bağlantı olmayacaksa bantla sarılmalı, yoksa parazite veya kısa devrede ister istemez uzun süreli kullanımlarda neden olabilir.
Kim yaptı bilmiyoruz tabi ama kendiniz de yaparsanız bunları mutlaka bantlı konuma getirin. Bantlanacak yerleri vesaire her şeyi hallettik. Şimdi bakalım kapımız görünüyor mu? Görünüyor gibi. Bastık. Zaten sesler duyuluyor. Şöyle de yapalım. Bastığımızda açtık. Bir daha bastık, kapattık gibi. Yolculuk esnasında araç kapıları otomatik kilitlediğinde artık işlemleri buradan yapabilecek. Yine bagajımızı motorlu yaptık. Buradan basıldığında zaten ses geliyor. Bagajdaki ses. Bu da aktif durumda, evet. Bu işlemi de başarıyla gerçekleştirdik. Müşterimize bu kısmı hayırlı olsun. Tabii yine start stop ve diğer cam kaldırma gibi işlemlerin montajı için yolumuza devam ediyoruz.